Kameramın şarj aletini almamışım. Halil'i görüyor musunuz? <laughs> Şöyle göz teması kuralım. Günaydın. Yani bizim için günaydın. Bugün Çanakkale Şehitler Abidesi kısmını, Gelibolu taraflarını genel olarak gezeceğiz. Bir de Çanakkale Merkez Kordon kısımlarını gezeriz. Günübirlik bir gezi olacak. Ablamlarla birlikte iki araba şeklinde gidiyoruz. Saatlerimiz 8 sularında. Normalde 7'ye çıkış planlıyorduk ama tabii ki <laughs> çocuklu aileler, süslü kadınlar hiçbir zaman çıkamıyor. Olmadı, olsun. Günlerden cumartesi kalabalık olacağını düşünüyoruz. Bakalım. Birer kup termos kahve yaptık yanımıza. Biraz da yolda yemeğe küçük birkaç kurabiyemiz var. Ağustos ayının sıcağında abide gezisine hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın ki böyle sizin de enerjinizi yükselten videolar sizin de karşınıza çıksın. Şuna bakın, kollarını gene kurtarmış. Kocam.
Çanakkale güzeldir.
<laughs>
Kız düşecek bu.
Şu an Çanakkale'ye başlangıç yerimiz Atatürk'ün göğsüne hani şarapnel parçası isabet ediyor ama saati var yanında, cebinde de saat, şarapnel parçasını tutuyor ya. İlk başlangıç noktamız orası olacak. Oraya gidiyoruz. Önce simülasyon merkezine geldik ve o kadar gerçekçi ki. Şu bakar mısınız? Bilmiyorum, kadın yutkunsa o kadar korkacağım ki. Var. Çok gerçek ya. Kemal Atatürk tişörtüyle online olan bir bebe. <laughs> Etrafı inceliyoruz, izliyoruz biz de. Tamam, giydireceğim aşkım bir saniye. Burada simülasyona bakın, bu şekilde böyle handekler kazılmış.
57.
57. Alay şehitliğindeyiz şu anda da.
alaydaymış şeyi.
Çekirdekten yetiştiriyoruz. <laughs> Bir taraftan da yemek yiyor.
Çiçekten yetiştiriyoruz.
Yani buraya bir şey diyemezsiniz ya, diyemeyiz. Şöyledir, böyledir. Gelin görün. Bu ambiyans böyle bir yer. Bu duyguları her Türk gencinin tatması, gelmesi, görmesi lazım.
Sevindi. Biz bu müzeyi gezdik biliyorsunuz. Müzenin girişi kişi başı 30 TL. Bir de 50 TL'ye sinevizyon gösterisi vardı. Fakat ara küçük olduğu için biz katılamadık. Sinevizyonda 90 dakika sürüyordu. Haberiniz olsun. Pek çok yerde farklı farklı şehitlikler var. Fakat bizim bugün bir günümüz olduğu için biraz daha planlı davranıyoruz. Mesela bakın şu an. Şöyle. Devamlı devamlı anıt mezarlar var. Daha sonra planımız bizim ayrıca gelip tüm şehitlikleri tek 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 gezmek. Fakat şu an için planlı davranıp işte 57. Alay, Conkbayırı'nın tepesi, işte şehitlik abidesi, Seyit Onbaşı'nın mermiyi kaldırdığı yer, Troya Antik Kenti, vapurla geçiş şeklinde planladık. Şu an biz Conkbayırı'na geldik.
Burayı da hatırlıyorum. En zirve şeyi görüyor.
En zirvedeyiz.
Aşağıyı görüyor.
İşte Atatürk buralardan bakıp kararını vermiş. Yerli yabancı pek çok turist var burada. Bir de turlar da çok fazla. Önerim hafta içi mümkünse gelmeniz. Çünkü hafta sonu malum daha da kalabalıklaşıyor. Nasıl görünüyor? Deniz, körfez. Siperler var. Size siperleri de göstereceğim ama şöyle bir şey söyleyeyim. Bu modernlikle 2023 bundan 100 yıldan önceki yani 1915 yılı düşünün. Ve üzerinden 100 küsür yıl geçmesine rağmen yapılan modern yollar, düzeltilen alanlar, tepeler, her şeye rağmen biz yürümekte hala zorlanıyoruz. Gezmekte söyleniyoruz, sıcak diyoruz, hepimiz diyoruz bunu. Toz, toprak, kayalık diyoruz ama insanlar can vermiş ya sırf biz yaşayalım diye burada. Bunun bu önemini, bu bilinci idrak edelim lütfen. Ayrıca az önce de gördüm saçma saçma çöp atıyorlar. Utanın lütfen. Gördüğümüz yabancı turistler çöplerini ceplerine koyuyorlar. Çöpleri için ayrıca çanta yapmışlar. Ceplerine pantolonlarına asmışlar. Lütfen ya, kendi ülkenizde siz daha bilinçli olun. Neyse bakın bunlar da siperler. Şimdi şuradaydım ya, yürüdüm geldim. Bunlar da siperler. Hala duruyor.
Tam olarak Atatürk'ün ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum dediği yerleri, anları geziyoruz, hissediyoruz. Kalpten hissediyorum. <laughs> Devamlı böyle ağladım ağlayacağım modundayım ve kendimi toparlamaya çalışıyorum. Bakın nasıl görünüyor burada. Şuradaki beyefendinin durduğu 3 top var ya. Şu 3 top Atatürk'ün saatinin parçalandığı yer. Her şeye inat, teşekkürler atam. <laughs> Seni yok etmeye çalışanlara inat.
Arkadaşlar Şehitler Abidesi. Lakin tamirat var. Altına kadar girebiliyorsunuz normalde ama şöyle vinç olduğu için, tamirat olduğu için belli bir yerden sonra bırakmıyorlar. Çanakkale rölyefleri meşhur. Burada tek başına atamın heykeli. Abide meydanı. Arka tarafta düşmanın geçemediği Çanakkale Boğazı. Sadece bilinenlerin ismi. Bilinenler. Şöyle. Yani o kadar çok ki şehir şehir, Bursa, Burdur, isimler ve sıra sona kadar 200-300 metre var. Ve bu sadece öldüğü bilinen şehit naaşı tespit edilebilen, parçalanmayan, çürümeyen, toprak altında kalmayan şehitler. Allah rahmet eylesin.
Şöyle baksanıza. Ucu bucağı yok. Ve her bir şehitlik anısında 18 tane askerin ismi var. Bu memleketin toprakları üstüne kanlarını döken kahramanlar, burada dost bir vatanın toprağındasınız. Huzur ve sükunet içinde uyuyunuz.
5 minutes later.
Şimdi Alçıtepe köyüne geldik. Buradan biraz hediyelik gezeceğiz. Hediyelik bir şeyler alacağız. Hem eve hatıra kalsın, hem anahtarlık alacağım. Arel biraz mızırdanıyor artık. Bir de buradan yemek yiyeceğiz. Daha sonra Kilitbahir ya da Eceabat'tan gösteririm. Roro'yla karşıya geçeceğiz arabayla. Çanakkale kısmına, merkez kısmına geçiyoruz. Nereden devam edelim? Tam onu söyleyecektim. Kilitbahir'den de var, Eceabat'tan da var. Kilitbahir daha kısa mesafe, daha hızlı geçiriyor.
Eceabat'tan da bir tık daha uzun ama taş çatlasın işte yarım saat falan oynayabilir arasında. Öyle çok fark etmiyor. Dediler ki Kilitbahir'den direkt geçiyorsun. Eceabat'tan geçiyor, tam manzara göre geçiyorsun dedi. Bir tık daha uzun ama tam manzara. Tercihiniz neyse sizin ona göre geçiyor.
Yarım saat uzatacaksak tam manzara görmesek de olabilir ya.
Tamam o zaman Kilitbahir'den geçiyoruz.
Çocuklar var çünkü.
Aslında şunu göstereyim size, güzel kızımı. <laughs> Bu fıstığımı hatırlarsınız. Biz makyaj videosu çekmiştik birlikte. Koyayım bak şurada, hemen şuradan izlersiniz onu da. Ona da bakın. Ay şunu görün orada. Gerçi orada biraz daha küçüktü. Şimdi biraz daha genç kız olma modunda. Daha da büyüdü fıstığım benim. Daha da yakından görün güzelliğimi. <laughs>
Güzel aslında ya. Şu ileride.
Direkt feribota binişe denk geldik. Seyit Onbaşı'nın mermi top döktüğü yerde çekmeyi unutmuşum.
10 dakika sonra geliyormuş. He he.
Ha, 10 dakika sonra. Tam her şey yolunda derken feribot şöyle ellerimizden kayıp gitti gördüğünüz gibi. Ablamlar yandılar. Biz buradayız. Çocuğum burada. Şimdi onu birazcık çıkarıp yürüyüş yaptıracağız 10 dakika içerisinde. 10 dakika bir geliyor dedi.
Gelin gelin Boğaz'ı seyredelim gelin.
Gidişimiz bir sefer 2023 güncel fiyatları 125 lira. Gün içerisinde dönerseniz dedi biz döneceğiz. Yani gün içerisinde dedi 12'yi geçmeyeceksiniz. Döndüğünüzde tekrar dönüşünüz de 75 lira olacak dedi. Bitti. Geldi yanaşıyor. Yanaşırken size şu güzel görüntüyü göstereyim. Meşhur sözü olan güzel dağ yamacımız. Aha.
Ben
Şey diyorum, şu feribot keyfi. Doğru.
Dın dın dın.
Nay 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 nay.
Şey.
Hadi. Hadi sen de yap. Eray.
Çok
Ne?
Kaydı başlatmayı unutmuşum.
Sen söyle adını.
<laughs> Kaydı başlatmayı unutmuşum.
Ne oldu?
Bir güzel de konuşuyorum. <laughs> Şöyle bakın. Karşıya geçer geçmez koştur koştur <laughs> Troya Antik Kenti'ne geldik.
Gül gül biraz teyzene.
Kaydı başlattın değil mi şimdi?
Konuştum konuştum konuştum. Güzelce de anlattım, bilgilendirdim. Milattan önce 1300'lü yıllardaki şehir burası falan dedim.
Aa, mezarlık.
Ama kayıt başlatmamışım işte.
Mezarlık.
Neyse.
Mezarlık değildir aşkım o. Orası sokak geçişidir. Sütunlar oluyor genelde.
Daha var ya.
Bak şurası tiyatro alanı.
Daha
Küçük tiyatro. Buradayız şimdi de. Burayı geziyoruz. Burada bilet fiyatı 330 TL.
lan ne Hadrian'mış bu adam.
Müze kartla girmeyi tercih ettik tabii ki.
Her yerde karşımıza çıkıyor.
330 liradansa müze kart 60 lira, 60 liraya girdik.
Bir tane çevirir misin? Bir tane çevir.
Öğrenciye de 30 lira.
Hadrian abi sen ne büyük bir abiymişsin. Konya altında var kocaman Hadrian kapısı, Hadrian heykelleri. Burada yine Hadrian. Abi sen neymişsin ya?
<laughs> Hadrian'a buradan sesleniyoruz.
Vallahi Hadrian ya.
<laughs> Huzur içinde uyu Hadrian abiciğimiz. <laughs> Truva atı tadilatta atı göremedik canım atı. Olsun. Olsun, geziyoruz şimdi ören yerlerini. Ören ören geziyoruz. Bunlar da modern zamanın köleliği gördüğünüz gibi. Arel'in köleleri. Kutsal alanmış burası.
Ya hani bunlar milattan öncesine
Vallahi neymiş ya? Neymiş burası?
Kutsal alan.
aitti?
Kutsal alan mı?
Hı hı.
Teyze hani bu milattan öncesine aitti?
Milattan öncesine ait hayatım. Yolları ne kadar belirgin. Şöyle bir alandan geçeceğiz. Şu an kendimi o dönemin evlerinin içinden geçiyormuşum gibi hissediyorum.
And you complete like the all days, so you don't understand what is original, what is not.
Onun zaten akşam falan uyumamasının sebebi de. Şeyma biraz bitkin düştü. Troya Müzesi benimle gezeceksiniz arkadaşlar. Bir de burada mini mıttık bir Arel Gürsoy var. Şimdi müze 3 katlı. Zaten girişte bir rampa var. Bana girişte güvenlik 3. kata çıkıp oradan inmemi söyledi. Burada böyle buradaki eserlerin bir canlandırmasını yapmışlar. Küçük altın diyadem. Şöyle arkadaşlar mesela. Çok ilginç. Güzel. Bunların hepsi Moskova'daymış mesela. Buradan çıkmış ama Moskova'da. Neden acaba? Şöyle 3. katta ortada taş örnekleri, alçı örnekleri, çıkan şeyler. Muhtemelen bunlar Osmanlı eserleri. Şöyle gösteriyorum. Evet. Evet, aynen. Çeşme kitabesi. Namazgah taşı. Şöyle. Buradan bir alt kat olan ikinci kata. Şimdi oraya ineceğim. İkinci kata ineceğim. Böyle rampalar var. Rampalardan aşağı doğru ineceğim ve bir kat aşağıya gezeceğim.
Buradan başlayalım oğlum. Roma yerleşkesi aslında Truva. Çok altın çağlarında çok güzel. Evet, Truva filmiyle ünlendi, ün kazandı. Helen'le Aşil savaşı çok büyük bir savaş tanrısı Ares olduğu düşünülüyor Aşil'in. Asos Tapınağı çok güzelmiş. Asos'u da gezmek lazım. Böyle bir lahit ve üzerindeki işlemeler. Kurban edilme töreni var. Tam şurada. Tam şurada bakın. Bir kız tutuyorlar ve biri onu kurban ediyor. Troya kralı Priamos ile kraliçe Hekabe'nin küçük kızları olan Polkisena'nın kurban edilmesi olayı betimlenmiştir. Lahit'te birden fazla şey betimlenmiş. Öyle olan ilk lahitlerden biriymiş arkadaşlar. Birçok eser var ama şunu göstermek istedim. Lir çalan Apollon. Küçük bir oda yapılmış. İçinde şöyle bir illüstrasyon var. Truva Savaşı'nın illüstrasyonu. Peleus ve Tetis.
Evet, bizimkilerin ticaret oyunu oynuyor.
Son Tunç çağında ziyaret yapan kimlerdi? Mikenler ve Mısırlılardı. Doğru cevap. Geçtik. Tamam. Toplayacağım kutuları. Ver bize kutu. Aldım. Aldım aldım.
Aynalı çarşıya gidiş. Bebek uyusun biraz.
Şu an Troya Müzesi'nden çıktık.
Şöyle.
Aynalı Çarşı'ya gidiyoruz. Çok güzel bir müzeydi.
Aynalı.
Çocukları da düşünmüşlerdi. Müze kartımızla girdik. Normal fiyatını bilmiyorum. Oraya dikkat etmemişim. Her şey güzel ama her zamanki gibi müze shoplar çok pahalı. <laughs> Yani tabii ki kalitesi fark ediyordur ama dışarıdaki esnafları tercih edeceğiz hediyelikler için. Alper Tunga Şahin'e teşekkürlerimi sunuyorum. Tam tam varış noktası. Emektar kocama bakın.
Poz değiş.
Ay ya böyle hiç olmuyor. Seni hiç çekemiyorum aşkım.
Bir şey olmaz, kendini çek aşkım.
Arkadaşlar tipim yavaş yavaş kayıyor. Çanakkale rüzgarına yenik düşüyorum artık. Kordon geziyoruz. Çanakkale kordonu çok güzel, çok hareketli. Bilmiyorum, çok sevdik. Şey değil böyle insanlar kimse kimseye böyle garip garip bakmıyor. Hani kim ne giymiş, nasıl bir şarkı söylemiş, hangi dindeymiş birazcık kabul edilmiş bir şehir olduğunu düşünüyorum. Bir yükselmedik değil yani Çanakkale'ye de. Güzel bence, yaşanması en güzel şehirlerden görünüyor. Sonrasında da yemeğe gittik bir daha. Bir daha bir daha yemek yedik. Çok acıktık. Yürüdükçe acıktık çünkü. Hediyelik 3-5 şey aldık. Kendime fincan aldım. Gösteririm onu da diğer vloglarımda. Burada da Truva atının küçük maketi var. Onu göstereyim size. Truva atının maketi burası da.
Ama muhtemelen aslında uygun tabii yapmışlar yani.
Bence de.
Merhabalar.
Çok güzel. <laughs> Günün yorgunluğu pert ekibiyiz şu anda. Tekrar Roro'ya binip oradan Tekirdağ'a dönüş. Saatlerimiz 11 sularındayız. 2'ye doğru evde oluruz inşallah. <laughs>